Başım çatlayacak gibi ağrıyor son tahlilde.
Eğer arzu ederseniz bende ağrı kesici var Cumhur Bey.
İlaç aldım, fayda etmiyor, nafile. Teşekkür ederim Afet öğretmenim. Benimkisi 68 kuşağı hastalığı. Bizim başımız ağrımasaydı şimdi kim bilir memleket ne halde olurdu.
İstersen bir okuyup üfleyeyim he Cumhur Hoca.
Aman üfleme eksik kalsın. Üfleye üfleye memleketi ne hale getirdiniz zaten.
Mesele nefeste değil, sizin inancınızda. İnanmak gerek, inanmak. Sizde Allah korkusu yok.
Allah!
Ha işte o korku.
Köpek!
Sen ne biçim konuşuyorsun Cumhur Hoca?
Köpek diyorum!
Sensin köpek.
Arkana dikkat et, arkana!
İnna sabirin. Sen ne terbiyesiz adamsın be.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Allah!
Ben de onu diyorum Allah işte.
Merhaba arkadaşlar, tanıştırayım. Bu Panzer.
Merhaba Panzer, ben Gülşen. Konuşabiliyor mu?
Hayır.
Nesi var?
Çünkü köpek Afet Hanım.
Öyle mi? Biz onun köpek olduğunu anlamadık demek ki. Efendim tanıştırayım o zaman. Burası da öğretmenler odası. Köpeğiniz insan olana kadar onu dışarı çıkarabilir misiniz?
Köpeğim eğitimlidir Afet Hanım. Otur.
Ama gördüğünüz üzere arkadaşlar korkuyor efendim.
Rica ederim Emin Bey son tahlilde. Bende köpek korkusu var da.
Ama Allah korkusu yok değil mi?
Ay nasıl bakıyor? Isırmaz değil mi beni? Hoş, hoş! Ay, ay bakın ellerim titriyor. Emin Bey lütfen, lütfen!
Ne yaptı size yavrucak, bir disiplinsizliğini mi gördünüz?
Bakın şöyle bir şey yapalım isterseniz Emin Bey. Onu biz dışarıya çıkaralım, siz bağlarken ben de bir şey konuşmak istiyordum sizinle.
Bakın nasıl alındı yavrucak. Hadi Panzer, istenmediğimiz yerde kalmayız değil mi oğlum?
Buyurun efendim.
Öğretmenim size bir şey soracaktım ben ama <laughs> daha sonra sorsam iyi olacak galiba.
Bekle. <laughs> İnsan gibidir benim panzerim. Özellikle sınav zamanlarında çok işime yarıyor. İnanın bana Afet Hanım, kopyanın kokusunu 1 kilometre öteden bile tanır.
Tabii korkudan çocuklar bildiklerini de unutur artık.
Anlayamadım.
Diyorum ki bu 11B'deki Oral'dan...
Lütfen oral demeyin Afet Hanım. Onun adı 122.
O zaman şöyle söyleyelim, 122'den özür dilemenizi rica ediyorum.
Bu imkansız. Ben Emin Karakaya olarak bugüne kadar kimseden özür dilemedim. Özür dileyecek bir şey yapmadım çünkü. <laughs> Hem bu nasıl bir teklif böyle, ne yani? Kapısına gidip özür dilerim, hata ettim, saçını kesmemeliydim, okuluna geri dön evladım mı demeliyim? <laughs> Beni tanıyamamışsınız.
Ya, Ay çok güzel olurdu halbuki.
İsterseniz pos bıyıklarımı da keseyim Afet Hanım. Neyse, bu konuları panzerin önünde konuşmayalım.
Oral'dan özür dilediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz. Kim?
Arkadaşlar, arkadaşlar, Panzer Emin geliyor, Panzer Emin geliyor.
Abi deli bu. Sarsıntı bu abi.
Şaşırmış abi, sıyırmış şuursuz.
Oturun. 144.
Sınıf mevcudu tamamdır. Sınıf sınavı için emir ve görüşleriniz hazırdır efendim.
Çıt çıkarsa sınav iptal olur. Hepiniz kalırsınız. Disiplinsizliğe taviz vermem. Yaz şimdi. Akdeniz bölgesinin haritasını çiziniz ve harita üzerinde Akdeniz bölgesinin dağlarını, tepelerini, vadilerini, ovalarını, nehirlerini ve şelalelerini gösteriniz. Söyle 161.
Öğretmenim, nehirlerin üzerine o güzelim köprülerimizi de çizelim mi?
Otur. Soru 2. Karadeniz bölgesinin sebze ve meyvelerini mevsimlerine göre yazınız. Süre başladı. Panzer, kopya çeken olursa ısır ve bana haber ver oğlum. Yürü. Kalk. Çabuk. Tahtaya, tek ayak.
Kalk! Çabuk! Tahtaya! Yürü. Aferin. Aferin.